Medok'tan Garcinia Gel sekizde sağlığı sunar.
sekizde Sağlık kaldığı yerden devam ediyor. Şimdiki konuğumuz ortodonti uzmanı, uzman doktor Seçil Acar. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Seçil Hocam hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, çok çok teşekkürler.
Bizler de çok iyiyiz. Ee, Seçil Hocam, şöyle sorularımıza başlayalım. Ortodontik tedavi nedir? Hangi rahatsızlıklarda e, giderilmesinde uygulanır?
Ortodontik tedavi, çocuklarda ve erişkin hastalarda çapraşık dişler, ayrık dişler, çene darlıkları, çene ön delikleri, alt çene geri delikleri gibi çeşitli problemler, çenelerin kapanış bozukluklarını düzenleyen, yüzün ve vücudun bir aslında harmonisini sağlayan bilim dalıdır.
Peki şeffaf plak tedavisiyle dişler nasıl düzeliyor? Bunların işleyişiyle ilgili bilgi verebilir misiniz bize?
Şeffaf plak tedavilerine başlarken biz önce hastalarımızdan fotoğraf alıyoruz. Daha sonra röntgenlerimizi alıyoruz. Ağız içi kamera benzeri bir cihazla yaklaşık bir dakika içerisinde tüm ağız modelini alıyoruz. Bu verileri bilgisayara aktarıp bu veriler üzerinde bir tasarım yapıyoruz. Dişleri nasıl düzelteceğiz, çeneleri nasıl düzelteceğiz? Bunları tamamen bilgisayarda dijital olarak planlıyoruz. Daha sonrasında bu yaptığımız plana göre bir seri plak üretiliyor ve bu plaklar değiştirilerek dişler kademeli olarak hareket ettiriliyor. Yaptığımız plana göre dişler kademeli olarak hareket ettirildiğinde de tedavimiz sonuçlanmış oluyor.
Peki bu şeffaf plaklar e, tüm ortodontik tedavileri için e, uygun mu yoksa belirli sınırlamaları var mıdır?
Şeffaf plaklar aslında bir ortodontik araç. Ortodontik tedavi uygulayabiliriz dediğimiz tüm hastalarda biz bu yöntemi kullanabiliyoruz. Yani diş etleri sağlıklı, ağız hijyeni iyi, dişi saran kemik dokusu sağlıklı tüm hastalarımızda, çocuk hastalarımızda, erişkin hastalarımızda biz bu tedavi yöntemini uygulayabiliyoruz. Yeter ki ağız bakımımız iyi olsun, plaklar düzenli kullanılsın.
Uygun şartlarda yapılır diyebiliriz o zaman.
Evet.
Peki bu biz size geldik, şeffaf plak uygulamasına karar verdik. Tamamlanması ne kadar sürüyor?
Şeffaf plak tedavisinin süreci aslında bireysel bir şey. Vakanın zorluğuna göre değişiyor. E, ortalama bir vakada e, yaklaşık bir ila bir buçuk sene içerisinde biz ortodontik tedaviyi tamamlayabiliyoruz.
Peki bu e, şeffaf plak tedavisinde e, hasta ne sıklıkla size gelmeli?
Şeffaf plak tedavisinde altı haftada bir biz kontrol sıklığı öneriyoruz. Bu yaptığımız tasarıma göre aslında her şey yolunda gidiyor mu, uyguladığımız tedavi planı e, birebir işliyor mu diye bakıyoruz. Fiziki kontrol olarak altı haftada bir öneriyoruz. Ama yurt dışında ya da şehir dışında yaşayan hastalarımız için şöyle bir güzellik var. Online gerçekleştirebiliyoruz bu kontrolleri. Online olarak fotoğraf yüklüyorlar. Biz onlar üzerinden her şey yolunda mı diye kontroller sağlayabiliyoruz. Bu şekilde tedavi e, randevuları aradıklarını da yaklaşık e, altı haftadan üç dört aya, hatta yedi sekiz aya kadar uzatabiliyoruz.
Hocam çocuklarda ortodontik tedavi ya da çocuklarda şeffaf plak kullanımı, onlardan biraz bahsedebilir misiniz? Hangi durumlarda kullanırız?
Aslında şöyle, e, dişlerinden memnun olmayan çocuklar ailelerini tedavi olmaya ikna ediyorlar ve aileleriyle birlikte bize geliyorlar. Eğer çocuk dişlerinden rahatsızsa, düzelmesini istiyorsa, rahat gülemiyorsa, e, bunların düzeltilmesi için bize başvuruyor ve şeffaf plak tedavileri çocuklar için gerçekten, e, oldukça avantajlı. Bir kere konuşmayı, e, günlük hayatı olumsuz yönde etkilemiyor ve, e, biz bunları böyle minik stickerlarla süsleyip daha tedaviyi daha eğlenceli hale getirebiliyoruz. Plak kutularını süslüyoruz, o şeffaf plakları süsleyebiliyoruz. Çocuklarda erken dönemlerde bu süt dişi kayıpları çok sık gördüğümüz bir problem. Çene darlıkları oluyor. E, dişler değişirken, süt dişleri inci gibi dizilmişken bir bakıyoruz yeni gelen dişler hiç sığmıyor. Ya çok boşluklar kalıyor ya üst üste binmeler oluyor. Dolayısıyla şeffaf plak tedavisiyle erken dönemde altı yaş itibariyle biz bu problemleri çözmeye başlıyoruz. Ve, e, bahsettiğim bu stickerlarla da tedaviyi eğlenceli bir hale getirebiliyoruz.
Peki bu e, çocuklarda e, bu şeffaf plak e, düzenli takılması, kullanılması gerekiyor ama bazı durumlarda çocuklar zorlanabilir.
Evet.
E, böyle durumlarda ebeveynlere ne gibi tavsiyeleriniz olabilir?
Ebeveynlere şöyle olabilir. Emm, yani az önce de bahsettiğim gibi çocuk eğer dişleri düzelsin istiyorsa motive bir şekilde başlıyor. Ama bizim de çocukları ikna etmek için şöyle bir yöntemimiz var. Bütün kayıtları dijital aldığımız için tedavinin başında biz çocuğa gösterebiliyoruz. Çocuklara şöyle söylüyoruz. Bak senin dişlerin böyle, buralarda sıkıntı var. Dijital bir model üzerinde bilgisayarda onu döndürüp, büyütüp, küçültüp bütün problemleri ona gösterebiliyoruz. Tedavi sonunda da dişlerinin nasıl düzeldiğini yine ona dijital olarak gösterebiliyoruz. Dolayısıyla bunun da motivasyonu arttırabiliyoruz. Ailelerden de randevulara düzenli gelmelerini, plakların değişim sürelerini takip etmelerini istiyoruz. Bir ekip çalışması aslında bizim bütün ortodontik tedavilerimiz aileyle, çocukla ve kendi birikimimizle bir ekip çalışması oluşturduğumuzda tedavimiz başarılı oluyor.
Peki Seçil Hocam, hamilelik sırasında şeffaf plak kullanımı ile ilgili de biraz bilgi verebilir misiniz bize?
Hamilelik ya da emzirme döneminde şeffaf plak kullanımına herhangi bir engel yok. Çünkü sağlığa zararlı herhangi bir madde içermiyor. Hamilelik ve emzirme döneminde biz şunu öneriyoruz. Ağız bakımını normalde yaptığınızdan daha iyi hale getirmeniz gerekiyor. Ağız bakımımız iyi olduğu sürece, plaklar düzenli kullanıldığı sürece e, yine bu dönemde de tedavimizi e, uygulayabiliyoruz.
Ee, peki şimdi bu evet ortodonti tedavi olarak e, kullanabiliyoruz ama bunun dışında gece uykuda diş sıkmalarında yine aynı şeffaf plağı kullanabiliyor muyuz?
Burada aslında bir e, yanlış algı var. Bunu ben düzeltmek isterim. Burada diş sıkmanıza sebep olan şey ne? Onu bulmamız gerekiyor. Yani sebebe yönelik bir tedavi uygulamak gerekiyor. Çocuklarda diş sıkma, gece diş gıcırdatmanın esas sebebinin aslında ağız solunumu yapma, solunum yolunu tıkayan geniz eti gibi, geniz akıntısı gibi problem, problemlerin varlığı, bundan kaynaklı olduğu gösterilmiş. Yani diş gıcırdatan bir çocuğa ben sana plak vereyim, gıcırdatman geçsin dediğinizde aslında başarısız oluyoruz. Yani bu problemin e, sebebine odaklanmamız lazım. Hava yolunu tıkayan herhangi bir şey varsa kulak burun boğaz uzmanına danışıp bunun çözümünü sağlıyoruz. Erişkinlerde de bu böyle aslında. Yine aynı şekilde geniz eti, burunda bir eğrilik varsa diş sıkma ve gıcırdatmalar artıyor. Aynı zamanda erişkin hastada şöyle bir durum var. E, ektopik pozisyon deriz biz. Anormal bir e, pozisyondan sürmüş olan yirmi yaş dişleri de erken temaslara yol açıp bizim diş sıkmamıza ve diş gıcırdatmamıza sebep oluyor. Yani bu sebebi ortadan kaldırmadan sadece hastamıza plak verirsek tedavimizde bir başarı sağlayamayız. Problemi ortadan kaldırıp kalan kısmını da plaklarla çözebiliriz.
Hocam dijital dünyaya geçtik. Sonuç olarak dijitali çok kullanıyoruz.
Evet.
Sizin e, ortodontik tedavide dijital e, dünyanın yeri ne?
Ortodontik tedavide bu şeffaf plaklar aslında ortodontinin dijital evrimi diyebiliriz. Çünkü e, burada hastamıza biz ne yapmak istediğimizi dijital e, araçlarla çok güzel anlatabiliyoruz. Az önce de bahsettim. Hastamızdan aldığımız o dijital kayıt üzerinde kafamızda ne planladıysak hastaya düzgün bir şekilde aktarabiliyoruz. Bak ben dişlerinde böyle bir problem gördüm. Bunu böyle böyle düzeltmeyi planlıyorum. Bu kadar sürede düzelteceğim. Hatta gülüşün nasıl değişeceğini daha tedaviye başlamadan biz hastaya aldığımız fotoğraflar üzerinde gösterebiliyoruz. Tedavi başında gülüşümüz böyleydi. Biz tedavi sonunda gülüşünüzü böyle iyileştirmeye çalışıyoruz. Ya da bakın böyle olacak diye gösterebiliyoruz. Bu da hastalar için tabii ki acaba bu tedavi başarılı olacak mı kaygısını ortadan kaldırıyor ve motive bir şekilde tedaviye uyum sağlamalarını sağlıyor. Bir de bu şeffaf plak teknolojisi sayesinde istenmeyen diş hareketlerini önleyebiliyoruz. Hastalarımıza bir rota çiziyoruz ve bu rotayla uyumlu şekilde bir plan yapıyoruz. Bu da hasta motivasyonunu arttırıyor.
Evet. Peki tedavi sonrasında e, istenilen sonuç alındıktan sonra diyeyim, e, hastanın sonraki süreçte dikkat etmesi gereken bir durum var mıdır dişlerinin tekrar bozulmaması için?
Bütün ortodontik tedavilerde tedaviyi bitirdiğimiz zaman diş hareketi aslında bitmiyor.
Bu sebepten dolayı da dişleri koruma altına almamız gerekiyor. Aynı kırılan kolu alçıya alır gibi diyorum ben hastalarıma. Farz et ki ameliyattan çıktın ve e, o bacağını koruman gerekiyor. Burada da aynı mantık aslında. Diş hareketini bitirdik ama aslında dişlerin etrafındaki kemik çok yumuşak. O kemik tekrar sertleşene kadar, diş hareketimiz durana kadar bazı koruyucu önlemleri almamız gerekiyor. Koruyucu retainer teller diyoruz biz. E, köpek dişleri arasında içeriden uyguluyoruz. Bunları kullanabiliyoruz. Geceleri takabileceği koruyucu plaklar uyguluyoruz ve bu şekilde elde ettiğimiz e, diş pozisyonlarının ömür boyu kalıcı olmasını sağlayabiliyoruz.
Çok güzel.
Peki hocam şeffaf plak kullanımında e, evde bunun temizliği ile ilgili ya da bunların e, ne kadar sürede tekrardan bir kontrol aşaması olur? Bunlardan biraz bahsedebilir misiniz?
Şeffaf plakların temizliğini şu şekilde yapıyoruz. Aslında mantık şu, bir şey yerken çıkartıyoruz. Yemek yedikten sonra temiz bir ağza yerleştirirseniz şeffaf plaklarınız da daha az kirleniyor. Yemek yerken çıkarttık, dişlerimizi mümkünse fırçalıyoruz. Şeffaf plaklarımızı da fırçalayıp takıyoruz. Akşamları mutlaka e, soğuk suyun altında fırçalıyoruz. Özel e, temizleme tabletleri kullanabiliriz. Günlük mutlaka temizliğini yapmamız lazım. Çünkü günde yaklaşık yirmi yirmi bir saat kadar ağızda duran bir şeyi günlük mutlaka temizlenmesi gerekiyor. Ee, onun haricinde dediğim gibi renklenmeleri önlemek adına plak temizleme tabletleri kullanılabilir. Ee, düzenli diş fırçalamayla da plakların temizliğini arttırabiliriz.
Verdiğiniz güzel bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten çok hoş bir sohbetti.
Çok
Ben
Ayağınıza sağlık.
teşekkürler.
teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık.
Çok sağ olun.
sekizde Sağlık'ta bugünkü konuğumuz ortodonti uzmanı Doktor Seçil Acar'dı. Kendisiyle çok hoş bir sohbet gerçekleştirdik. sekizde Sağlık kaldığı yerden devam ediyor.
Medok'tan Garcinia Jel sekizde sağlığı sundu.